Merhaba arkadaşlar, Otomobil Kutsal kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün elimde T-Cut diye bir ürün var. Bu boya restore ürünü. İngiltere'de çokça satılan bir ürün. Şu an elimize ulaştı. Bundan internette şu an satışı mevcut. Ne olduğunu anlatayım önce sizlere. T-Cut boyası gitmiş yüzeylerin boyasını yenilemeye yarayan, silikon katkısı olmayan, pasta ve cilayı ikisini bir arada barındıran formatta bir ürün. Ve gerçekten bununla ilgili Türkiye'de böyle bir detaylı video çekilmemiş. Ben de bunu dikkat ettim. Bunun videosunu çekeceğim. Anlatmaya çalışacağım sizlere elimden geldiği kadar. Şimdi aracın üzerinde biz şöyle bantla ikiye böldük. Bu kardeşimin aracı. Güneş yanıkları falan da var. Onunla ilgili ayrıyetten video çekeceğiz ama şimdi şu görmüş olduğunuz morartları görüyor musunuz boyadaki? Yani bu boyanmış bir alan olmasına rağmen, daha önce boyanmış bir alan olmasına rağmen kaput. Buradaki morartları falan gidermeye çalışacağız ve temiz tutacağız. Aynı zamanda su iticilik özelliği de olan, boyayı da koruyan bir madde var içerisinde. Dediğim gibi hani yurt dışında bunu makineyle falan araba komple uyguluyor. Boya restoresi yapılan bir ürün kendisi. Biz de burada ufak çaplı bir deneme yaparak sizlere bu ürünü göstermeye çalışacağım. Bakalım, ürünümüzü salladık. Şu şekilde kapağını da açalım. Şöyle krem formatında çok az bir şişeye dökelim boyaya. Ya gerçekten pastayla cilanın birleştiği nokta diyebiliriz buraya. Silikonsuz olması çok güzel bir şey. Seramik veya herhangi bir şey uygulanacağı zaman alt tabakanın temizliğinde silikonsuz ürünler tercih edilmeli. Hem parlaklık veriyor hem de temizlik anlamında çok güzel. Şu şekilde başlıyorum. Bakın şuraya. Vurduğum yerlere, bu tarafa yapacağım zaten, aşağı tarafa yapmayacağım. Boyadaki güneş yanığını çıkartmıyor. Fakat boyayı restore ediyor. Onu söyleyeyim sizlere. Ben daha önce ufak bir testini yaptım. Gerçekten çok şaşırdım. Onun için sizlerle paylaşmak istedim. Açıkçası bu kadarını ben de beklemiyordum. Aracın üzerinde de uzun süre bir su tutma özelliği yapıyor. Normal boyası gitmemiş yerlerde de kullanabilirsiniz. Yani boyanın üzerindeki pisliği falan gerçekten alan bir ürün. Şöyle bir şey yapalım. Buraya. Ürünü iyice yedirelim. Şimdi şöyle bakacak olursanız şöyle de biraz daha temizleyelim. Zaten etrafından da belli olduğu gibi şu boyaların parlaklığına bakarsanız restoresine, şurayla şuranın arasındaki farkı görebilir miyiz? Şu morlukları, boyanın üzerindeki morlukları, pislikleri, yani kendi bu güneşin altındaki, güneş yanı, verniğin altındaki boyalardır bunlar. Bu morluklar. Burada gittiğini göreceksiniz.
Yani hakikaten ürün gerçekten çok güzel. Bu konuda rengini de kendine getiriyor. Şöyle karşısına bir gösterelim. Yani şu tarafta biz şurada bir deneme yapmıştık geçen hafta değil mi?
Evet.
Bakın burası hala mavimsi duruyor. Yani arabanın renginde. Şuralar mosmor. Şöyle gösterelim. Burayı da aynı şekilde yapmış bulunmaktayız. Ve aynı zamanda su itici özelliği var. Arabanın boyasında temiz bir parlaklık veriyor. Yüzeyi de kayganlaştırıyor. Bu yönden çok güzel bir ürün. Benim arabanın üzerinde de daha önce seramik demişim, bir hızlı cila denemiştik. Ben arabanın yan tarafında ufak bir testini yaptım. Gerçekten arabada şey yapıyor, işe yarıyor. Boyası deforme olmaya başlamış. Eski araçlarda çok daha iyi işe yarayacaktır. Veyahut da şöyle söyleyeyim. Elle seramik uygulaması yapacağınız zaman bu ürünü alttan sürüp, yani temizleyip daha sonra seramiği üzerine yaparsanız çok daha iyi olur. Çünkü silikon içermediği için seramik tutunmasını engelleyen herhangi bir madde olmuyor içerisinde. Bu tavanımızda da güneş yanığı var. Nasip olursa bir ürün bekliyoruz. O ürün geldiği zaman güneş yanığı ile ilgili bir video çekeceğiz. O zaman da bu ürünle tekrardan altını temizleyip üzerine seramik tabakasını uygulayacağız. Ama bu videoda anlatmak istediğim şey şu. Arabanın üzerindeki o morlukları, boyanın üzerindeki lekeleri gerçekten çok güzel bir şekilde aldı. Ben bu kadar beklemediğim bir üründü.
Bandı çekelim mi?
Bandı bir çekelim. Aradaki farkı da görelim. Al, bandı çektik. Şu an odan kameradan ne kadar belli oluyor bilmiyorum.
Evet, belli oldu.
Gayet belli oluyor değil mi? Yani şurayla şuranın arasındaki farkı görüyorsunuz. Boya restore ürünü diye geçiyor arkadaşlar. Asıl şeyi bunun. Ben açıkçası beğendim. İstersen bir de gelin ufak bir su testi yapalım. Olur mu? Suyumuz vardı şurada. Şöyle bırakalım tikatımızı. Tikat. Şunu şuraya. Şimdi bu boya bayağı bir yıpranmış ve macun çatlağı olan bir boya. Onu da söyleyeyim, hani bayağı bayağı kötü durumda bir boya. Bunda böyle bir etki verdiğine göre şöyle daha güzel bir etki verir diye düşünüyorum normal boyalarda. Şu şekilde suyu dökelim. Bulunduğu bölgede görüyor musunuz? Su iticiliğini.
Bant hemen bak, bant izine kadar itiyor.
Bant izine kadar hızlı bir şekilde geldi değil mi? Buralar takılıyor bak. Şu, özellikle şu şey bölgelere bakın. Bakın burada da itiyor. Şurada daha hızlı itiyor. Orada boyada herhangi bir deforma yok ya hani normal şeyinde. Bak su iticiliği görüyorsunuz. Bant izine kadar suyu çok rahat bir şekilde itiyor.
Boya yanıklarından oluşan lekelerde bununla o lekeyi bertaraf edebilirsiniz. Veyahut da arabanın işte boyası böyle nasıl söyleyeyim, daha renkli araçlarda kırmızı olur, başka renk olur. Onlara birazcık daha böyle silk renk olduğu zaman, böyle rengi solmaya yakın olduğu zaman onun üzerinde yaptığınız zaman çok çok daha güzel bir görüntü alacağınızı düşünüyorum. Bununla ilgili yabancı kanallarda videolar çekilmiş. İsterseniz oralarda bakıp fikir edinebilirsiniz. Şimdilik anlatmak isteyeceklerim bu kadar. Otomobil 44 kanalını beğenmeyi, takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.